Yeni bir dünya inşa ediliyor. Tek dünya devleti dedikleri, tek gelecek dedikleri, tek aile dedikleri, iklim değişikliği bunun bir parçası, cinsiyetsizlik bunun bir parçası, yapay et bunun bir parçası, yapay zeka bunun bir parçası. Bütün bunlar yerli yerine oturduğu andan itibaren artık farklı bir dünyaya uyanmış olacağız. Hocam bunların olması mümkün mü? Size şöyle bir soru sorsaydım. 5 yıl önce deseydim ki öyle bir zaman gelecek ki her biriniz ağzınızda bir bez parçası, omuzunuzda 3 tane aşı, ağzınızda 7 tane ilaç, sokağa çıkamayacaksınız. Camiler kapanacak, Kabe kapanacak, hac duracak, cuma namazı kılınmayacak. İnsan eşiyle bile tokalaşmaktan kaçınacak, sokağa çıkamayacaksınız deseydim inanır mıydınız böyle bir şeye? Değil. Şimdi bütün bu sistemi özellikle oluşturuyorlar. Unutmayın, bu sistemi gerçekleştirebilmelerinin tek bir yolu var. O da bir kaos dünyası. Kaos dünyası nasıl meydana gelir? Orman yangınları, iklim değişikliği, sıcaklık, su krizi, gıda krizi, mikroplar, hastalıklar, bütün bunlarla birlikte yeni bir dünya oluşturuyorlar. Bunların hiçbirisi bir komplo teorisi değildir. 5 yıl önce yaşadığımız pandemi bunun ilk adımıdır. Artık önümüzdeki dönemde de bunlara çok ciddi bir şekilde hazırlık yapıyorlar. Peki biz ne yapmamız lazım? Biz de şu son maddeyi açalım. Fıtratın korunması, doğal olanın korunması, doğanın korunması, ailenin korunması, anneliğin korunması, cinsiyetin korunması ve değerlerin korunması. Ekini ve nesli ifsad etmek isteyenlere karşı bu mücadeleyi vermek zorundayız.